Evet arkadaşlar, bugün size Xiaomi markası adı altında satılan FIMI Palm iki Gimbal, el gimbal'ını size tanıtacağım. Çin'den getirttirdik, AliExpress'ten getirttirdik yüz elli dokuz dolara. Ülkemize biraz pahalıydı. Biz de AliExpress'ten, Çin'den getirttirdik. Yaklaşık yirmi günde geldi elimize. Tabii Çin'den geldiği için kontrol ediyorlar. Hepsini açıyorlar. Biraz hırpalandı ama olsun. Biz de bir açalım bakalım. Xiaomi FIMI Palm iki nasıl bir şeymiş. <coughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Çinli arkadaşlarımız bize iki de ufak hediye koymuşlar. Birincisi taşıma çantası. Ufak kibar bir şey. Şu şekilde. Cihazı buraya koyuyoruz. İkincisi bir tane e, el tutma ipi. Clips getirmişler, göndermişler. Sağ olsunlar. Ve de cihazımız Xiaomi FIMI Palm iki. Bir açalım bakalım. Evet. E, cihazın temizlenmesi için bir tane de hediye bez koymuşlar arkadaşlar. Şu şekilde. Kendi herhalde satış yapan sitesinin ismi bu. Bu şekilde. <clears throat> Evet, çok kibar bir gene kutusu var arkadaşlar. Ufacık bir şey. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Oo, pardon. Cihaz burada arkadaşlar. Gayet kibar bir cihaz. Şöyle. Evet, kutu bu arkadaşlar. Cihaz bu. Ufacık da bir kalem gibi şeyi var. Çok kibar. Gerçi o taşıma çantası hediye etmişler ama bence hiç gerek yok. Şu iş bununla görülür. Arkadaşlar cihazımız <clears throat> çok hafif. Ee, yüz yirmi sekiz derecelik görüş açısına sahip bir cihaz. Evet. Buradan açıyoruz. Şu şekilde. Görüldüğü üzere. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar üç eksenli gimbal'ı var. yüz yirmi sekiz derece geniş açılı lensi var. <clears throat> dört K otuz F P S yüz M P S hızına kadar çıkışı var. Yüz tanıma, özel selfie modları, çoklu çekim modu, görüntü engelleyici, pardon gürültü engelleyici, üç yüz sekiz dakikaya kadar çalışma süresi, iki bin altı yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. E, yükseltilmiş sensörü var. Dinamik e, aralığı arttırıcı görüntüleri özellikle net hale getiren bir sistemi var. Gürültü azaltma, konsektör mic var, yani ses e, ayarlayıcısı. Dahili Wi-Fi'si var. Akıllı telefonla kablosuz bağlantı yapabiliyor.
E, kutu içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet gimbal kutusu, şarj kablosu ve kullanım kılavuzu da var. Şimdi onları da açıp bakacağız. Ürün özellikleri e, on üç buçuk santime otuz iki buçuk, pardon on üç buçuk milimetreye otuz iki buçuk milimetreye otuz beş milimetre. Net ağırlığı yüz kırk beş gramdır bu cihazın. üç aksisli gimbal'ı var. Ee, ekranı bir nokta yirmi iki dokunmatiktir. Görüntü sensörü bir nokta iki nokta altı C M O S sensörü var. Çözünürlük on iki megapiksel, lens açısı yüz yirmi sekiz derece. Dediğim gibi maksimum çözünürlüğü de dört K otuz F P S'e kadar çıkıyor. Dijital zoom'u var arkadaşlar. Optik zoom yok. Dijital zoom üç X var. Takip özelliği var. Dediğim gibi follow ve takip özelliği var. Kolay taşınabilir. iki yüz kırk gram <clears throat> pardon yüz otuz gram söylemiştim size. yüz kırk beş gram ağırlığı var. E, çalışma süresini de söyledim. üç yüz sekiz dakika. Wi-Fi ve Bluetooth'la bağlantı şekli var ve tripod yuvaları var arkadaşlar. Şurada tripod yuvası var arkadaşlar. Burada Type-C C, pardon Type-C özellikli, evet Type-C özellikli. Buradan da söylediğim gibi el ipi bağlayabiliyorsunuz. Burada S D kartınızı takıyorsunuz. Şurada bir adet e, ses hoparlör girişi, konnektör mic var. Bir de burada var arkadaşlar. Yani burada kendinize doğru konuşurken tuttuğunuzda buradan sesi algılıyor büyük ihtimal. Bu da civardaki sesleri algılıyor. Ee, başka şöyle baktığım zaman herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şu tuş şu şekilde, bakın şöyle. Hani basmalı değil tuş. Basmaya şey yapmaya çalışmayın, kırarsınız. Şu şekilde ittirmeli ileri geri. Hassas bir tuş, fazla zorlayınca kırılır gibi geliyor. Bu tuş hem kayıt hem açma hem kapama arkadaşlar. <clears throat> Onu size söyleyeyim. Şöyle kendime doğru da çevireyim, bir göstereyim size. Ha, öncelikle bir S D kart yuvası var. Onu da ben size şimdi göstereceğim. Gene şu kutunun içini bir karıştıralım. Şimdi kutunun içinde e, bir açalım. Neyimiz var neyimiz yok onu görelim. Çok sade bir kutu, ufak bir kutu. Evet, şurada bir adet ara kablosu gördüğüm gibi geliyor arkadaşlar. Evet, bir tane ara kablosu, bir tane kullanma kılavuzu çıktı. Bir şey daha var ama herhalde nem önleyici gibi bir şeydir. Tam göremedim. Vallahi arkadaşlar kutu parçalanacak gelmiyor. Yani evet, nem rutubet alıcı bir şey koymuşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle bir ara kablosu var bunun. Tam buraya giriyor. Evet, şu şekilde bağlantısı var. Buradan bilgisayara veya şarj etmek için istediğiniz bir adaptörü kullanabilirsiniz. İçinden adaptör çıkmıyor arkadaşlar. Yani şarj ünitesi adaptörü yok. Sadece ufak bir ara kablosu var. O da çok ufak ve ince bir kablo. Yani e, ben Samsung'unkini göstereceğim size. Ben büyük ihtimal onu kullanırım. Bu da Type-C. Evet, bu gayet güzel. <clears throat> Ben bunu kullanırım büyük ihtimal veri ve data transferi veya şarj için. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle bir durum var. Bu cihazları kullanmak için S D kartınızın okuma ve yazma hızlarının yüksek olması lazım. Yani şimdi şöyle göstereyim ben size. Şu, şu veya bir tane daha vardı. Çekebilirsem onu getireyim göstereyim size diyeceğim. Evet. Şurada da var bir şey. Bu. Yani arkadaşlar Class on U H S bir ilk çıkanları şunlar. Cyrox var, SanDisk var, Samsung var, gene SanDisk'in var. Bunları kullanırsanız arkadaşlar cihaz içinde kaydetmede akışkanlığı zayıf olacaktır ve cihaz çok çabuk ısınır. Bunlarla kaydettiğiniz görüntüde donma, takılma olur. Ses önden veya arkadan gelir. Görüntü önde giderken ses arkadan gelir. Bunların çözünürlükleri ufak. Bunları daha böyle farklı şeylerde kullanabilirsiniz ama buna gelmez. Arkadaşlar buna gelecek olan şey budur. SanDisk Extreme Pro'dur. SanDisk'in Extreme modeli de var. Şimdi arkadaşlar bizim drone'umuz var. Drone'umuza da çekimler yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Drone'daki de çekim yaptığımız yine SanDisk Extreme Pro altmış dörtlüktür. Bununla yaparsanız bu işleri istediğiniz görüntü akışkanlığını, kalitesini hep de F P S dereceleri var ya, iki nokta yedi K mesela altmış F P S veya otuz F P S veya bin seksene altmış F P S veya dört K'ya otuz F P S. İşte bunların F P S hızları veya M P S hızları bunlarla çok orantılıdır. Eğer iyi bir S D kart kullanırsanız alacağınız görüntünün akışkanlığı da bir o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi S D kartımızı takacağız. Şu anda S D kartı algıladı. Ekranı tam şey yap. bin seksen piksel altmış F P S'te şu anda. Buradan tıklıyoruz. Bakın burada F P S dereceleri var. Gördüğünüz gibi bin seksen pikselle başlıyor. iki nokta dört K'da da var bakın. iki nokta dört K, tabii iki nokta yedi K otuz F P S, dört K otuz F P S'e kadar dereceleri gidiyor. Bu cihaz yeni geldi. Bir ufak tefek görüntüleri çektim. Görüntüleri videonun sonunda birleştirip montajlayıp atacağım size.
Burada da bakın çekim sahneleri var. Bunları size çekip atacağım. İzleyin. Daha sonra ben de tam e, hakim değilim bu cihaza. Hakim olduğum zaman size timelapse, hyperlapse, ondan sonra modlar arası geçiş, follow me, takip hepsini göstereceğim. Cihaz gerçekten çok kibar, kullanışlı. Şimdi ben size boyutlarını da şey yapacağım bunun. Ee, ölçeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu size şöyle bir göstereyim. Gimbal'ın on üç santim tam böyle tepeden yüksekliği. Yandan da gene on üç santim. Şimdi şöyle kalınlığını gösteriyorum. üç santime çok yakın. Gene joystick kısmından gösteriyorum. Tam üç santim joystick kısmı. Arka taraf da tam üç santim. Sadece genişlik kısmı arkadaşlar iki buçuk santim civarı bir şey. Diğer tarafları bu şekilde. Ee, çok ufak bir gimbal'ı var arkadaşlar gene. Ee, üç santim kadar. Arkada da bu şekilde ufak bir tokmağı var. üç eksenli demiştim. Kontrolü güzel, rahat. Sağa sola rahatlıkla çevrilebiliyor. Biz aldık, memnun kaldık. Tavsiye ederiz hepinize. Ee, daha sonra daha da böyle ürüne hakim olunca daha da güzel görüntülü, daha iyi çekimler size sunacağım. Şimdi böyle bir kapataslak bir şey yaptım. Çünkü ben de tam olarak ürünün yabancısıyım. Ben de tam olarak bilmiyorum. Biz daha önce e, cep telefonuna bağlanan el gimbal'ı kullanıyorduk. Funsnap'ınkini. Şimdi buna geçtik. Bununla da bakalım çekimleri yapınca ne olacak. Ona göre bakar karar veririz. Hepinize iyi günler dilerim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalınız.
bin seksen piksel altmış F P S. Yalnız şey güzel ha. Bak şu pozisyon da çok iyi. Böyle çeviriyor, çekiyorsun kendini. Öbür gibi tokmak gibi zor olur. Bakalım da bilgisayar nasıl olacak.
Ya milletin iPhone on bir Pro'su var. Bunlara gerek yok.
Onunla çeker. Onunla çeker.
Bak bunda ekstra şimdi mikrofonu yaptırıyor.
Yo, iPhone on bir bile yeter. Hatta X S Max bile yeter. X S de yeter. X bile yeter. X R alma yeter. Oralar iyi değil. Onun ekran da çok kötüymüş. Kamerası da çok kötüymüş. Onu öğrendim ben.
Kafası da kötü.
Ya kasayı hadi geçtik o kadarına da. Ekran çözünürlüğüyle kamera çözünürlüğü kötüymüş onun. X ve X'in yukarısı diyorlar. X, X S, X R, X X. Bunlar bitişmiş. Keşke o X X Max'ı satmasaydık ya. İyi de aldıydık. Onu ucuz getirttirdik. Gerçi onun üstünde de iki tane model çıktı. on bir çıktı, on iki çıktı.
X hala en iyisi ya.
Bizimki X X Max'tı.
Onların arasında pek bir fark yok ya. Aynı işlemci var. Hepsinde aynı kamera var.
Evet evet.
dört K otuz F P S çekim.
Ver biraz daha.